Arkadaşlar, LURU Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Abode Illustrator'da Degrade yorumcusunu göstereceğim ve Degrade yorumcusu hakkında sizlere çok önemli bilgiler aktaracağım arkadaşlar. Dilerseniz yavaştan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir resimle karşınızdayız. Evet, şöyle görünüm ayarları arkadaşlar. Görünüm ayarlarının hemen altında gördüğünüz gibi Degrade yorumcusunu gizle. Alt Ctrl G tuşuna basarak arkadaşlar Degrade yorumcusunu gizleyebilirsiniz. Buradan istediğiniz gibi Degrade yorumcusunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bastım ve Degrade yorumcusu gizlendi arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.